Şimdi mevzuata göre kredi kartı limitlerinin gelirin dört katını aşmaması gerekiyor ama bazı bankalar bu kurala uymuyor. Kişilerin kredi kartı limitlerini artırdıkça artırıyor. Milyonluk limiti olan kartlar bile verebiliyor bankalar. İşte bu duruma son verecek bir uygulamaya geçiliyor. Peki bu uygulama nasıl olacak, nasıl uygulanacak? İşte detayları.
Kendi kafalarına göre limit açıyorlar. Biz de harcamalarımıza dikkat edemiyoruz.
Kredi kartı limiti iki yüz elli bin lira.
Maaşın kat be kat fazlası oluyor. Limiti gören tüketici de harcadıkça harcıyor. Ama o harcamaların sonu hüsranla bitiyor. Bunun önüne geçmek için kredi kartı limitlerine sınır getirilecek.
Hepsini iptal ettirdik. Eğer öyle bir şey olursa zaten tekrar başvuruda bulunuruz.
Kredi kartı limitlerinin yasal olarak kişinin aylık gelirinin dört katını geçmemesi gerekiyor. Ama bazı bankalar bu kurala uymuyor.
Şahısların limitleri belirlenirken bankalar onlara sormadan limitleri artırabiliyor.
Örneğin elli bin lira geliri olan bir kişinin kredi kartı limiti bir milyon liraya kadar çıkabiliyor. Bu da kişinin gelirinin üzerinde harcama yapmasına neden oluyor. Yani kişi ödeyemeyeceği bir borcun altına giriyor.
Kişilerin gelirini tam olarak dikkat etmeden harcamaları maalesef bir sorun.
Orta vadeli programa göre kredi kartlarına limit ayarı geliyor. Yeni düzenlemeye göre maaşlı çalışanların S G K bildirimlerine bakılacak. Kredi kartı limitleri ona göre belirlenecek.
Şahısın ay içerisinde elde etmiş olduğu gelirlerin ortalaması alınarak dört ila beş kat şeklinde bir düzenleme yapılabilecek.
Yani kişinin gelirleriyle kredi kartının limiti arasındaki oran dengeli olacak. İş yeri sahiplerinin gelir vergisi beyannamesi kontrol edilecek.
Binmiş olduğu otomobiller, kullanmış olduğu evler gayet lüks ama gelirleri bir hayli yüksek ama ona rağmen vergi ödemiyor şeklinde. Bu da kayıt dışı mücadele kapsamında mercek altına alınacak.